Ve Allah'ın sevgisiyle vektörel olarak ters düşüyor, bize yön seçmek zorunda bırakıyor. Hayatımızda eşler ve çocuklar en güçlü sevgilerle yer tutuyorlar. Eğer birdenbire yönleri değişir, karşımıza çıkarsa harcayabilir miyiz? Allah şahit ve bizler şahidiz ki Resulullah sıra sıra hepsini harcadı. Tek tek kapılarını çaldı, eğer böyleyse ayrılık teklif etti. Ayşe'sine ayrılık teklif etti. Bütün ümmetin çocukları Resulullah'ın ona duyduğu sevgiyi biliyorlardı. Aynı Resulullah en büyük sevgisinin üzerine yürüdü ve kapıyı çaldı ve boşanalım dedi. Cenab-ı Hak ile karşıt bir şeye dönüşürse Allah Azze ve Celle uğrunda her şey harcanır. Can da harcanır, canan da harcanır. Hayatı bunun için yaşıyoruz. Mahşerde kalktığımızda iyilerimiz, bahtiyar olanlarımız, harcayabilmiş olanlarımızdır.